Sen git tapın yalvar yakar günün efendisine. Zeus hiç umurumda değil benim. Elindeyim. Ne isterse yapsın, assın, kessin. Ama çok sürmeyecek onun göklerdeki saltanatı.
Merhaba Emre, nasılsın?
Merhaba. Mehmetciğim merhaba.
Bu çok güzel 10 klasik eserden 10 tirat projemizin bu görüşmesini Zoom üzerinden yapıyoruz maalesef. Her yerde ufak tefek rahatsızlıklar olmaya başladı. Bugün de tiyatromuzda çok iyi koşullar olmadığı için buradan devam ediyoruz. İnşallah tekrar sahnede buluşuruz. Bu tragedyanın üç büyük ismi eski Yunan'dan Sofokles ve Euripides biraz daha fazla sahneleniyor. Aiskhylos'un ZİNCİRE VURULMUŞ PROMETHEUS oyununda çok da güzel bir çeviriyle, Sabahattin Eyüboğlu ve Arzu Hayat'ın bir çevirisiyle bir bölüm oynuyor bugün sevgili Levent Üzümcü. Ne oluyor tam olarak burada? Oyunun neresinden aldınız? Biraz bizi oyunla ilgili aydınlatabilir misin? Biz genellikle tanrılardan ateşi alıp halka veren ve bu yüzden cezalandırılan ve günümüzde de aydınların bir anlamda halkı aydınlatmasından dolayı yedikleri ceza aklımıza geliyor. Ama bunun ötesinde hikaye olarak bizi biraz aydınlatabilir misin? Ne oluyor ve oyunun neresini aldık?
Şimdi oyunun aslında final sahnesini aldım. Daha kolay bir tirat oluşturması için. Çünkü aslında sürekli diyaloglarla bir tartışma içinde gidiyor oyun. Farklı farklı karakterlerle. Ama temelde Zeus'un bir tür işte habercileri ya da tırnak içinde öyle söyleniyor dal kavukları işte geliyorlar ve Prometheus'a vazgeçmesini ve iktidara boyun eğmesini söyledikleri farklı farklı karakterler üzerinden yeniden ve yeniden hikaye anlatılıyor. Hikaye aktarılıyor. Hikaye nedir? Hikaye şöyle, evet dediğin gibi Prometheus tanrılardan, Olimpos'tan ateşi çalıyor. Athena'dan, Athena'nın sahip olduğu ateşi çalıyor. Aslında ateş tohumu deniyor. Bir tür tohumu çalıyor ve sonra oradan ürüyor. Ama bunu sembolik olarak tabii bir anlamda şey diye okuyoruz. Yani bilinç, aydınlanma dediğin gibi. Bir dönem aydınlanma olarak okundu. Ama bu dönem nasıl okunur bilmiyorum ama bilinç ve bilim, sanat, hani insanoğlunun bir tür kendi içinde hani insan olmaya dair bilinçli olma ve bir üretim sağlama ve yaratıcı olma alanlarını destekleyen işte sembolik olarak ateşi Medeniyeti yani. Ateş medeniyetle geldi denir ya. Medeniyeti getiriyor Prometheus insanlara. Prometheus da yarı tanrı aslında. Ve Zeus'la olan mücadelesi de aslında ilk başta öyle değil. Bir yandan şöyle de okunuyor oyun. Başta birlikteler. Yani Zeus'un çok sevdiği bir beraber çalıştığı, birlikte olduğu ekibinden olan diyebileceğim. Bir tür devrim, onlar da Kronos, yani bir önceki nesle şey yaptıkları, karşı bir tür devrim oluşturuyorlar ve tanrılar babalardan oğula bir tür şeyle, iktidar savaşlarıyla Zeus yani tanrı oluyor. Zeus şeyi temsil ediyor. Kronos bir tür gücü, yani fiziksel gücü, iktidar olmak için. Zeus ise hem aklı hem gücü temsil ediyor. Prometheus yani bu üçüncü jenerasyon, yeni denecek yani daha gençlerse tamamen aklı, bilinci ve medeniyeti insanlığa getirilen, insanlık için yani gelişimini ve medeniyeti oluşturan bilinçle ve özgürlükle birlikte yeniden bir yaşam biçimi ve işte neyse alan yani tanınıyor.
Hı hı.
Burada tam da arada biz de finalde Levent Üzümcü'nün yorumuyla göreceğimiz, biraz sonra göreceğimiz reddettiği, yani son olarak Hermes'in yine yollandığı haberci olarak geliyor. Hadi diyor artık diyor, söyle diyor Zeus'a, yani kabul et diyor. Aslında bir yandan da Zeus ondan şeyi istiyor, onu da söylemek durumundayım. Sırrını istiyor. Yani iktidarda kalmanın sırrını soruyor. Çünkü Prometheus kelimenin anlamıyla da Prometheus'tan geliyor. Çok da biliyormuş gibi ama yani okuduğum kadarıyla pro önce demek, Meteus da bir akıl demek. Yani aklı önden giden, daha bilinçli anlamına geliyor. Yani
Hı hı. Hı hı.
önden fark ediyor ve biliyor. Aslında Zeus'un istediği bilgi, halen iktidarda kalması için gerekli olan bilgi nedir onu soruyor.
Hı hı.
Prometheus karakteri de bunu.
Siyasi danışman yani bir anlamda. Prometheus'un fikrini almak istiyor tanrılar. O da işine gelirse söylüyor, işine gelirse de söylemiyor. Bizim kahramanımızın pek işine gelmiyor. Ayak uydurmak siyasete sanıyorum. Peki Levent Üzümcü'nün bu güzel performansını birazdan dinleyeceğiz. İnşallah bu salgın biter. Biz de bu topraklarda yazılmış ve amfitiyatrolarında binlerce kişinin izlediği bu oyunları tekrar o günlerde bu medeniyette sunma şansı buluruz. Çok teşekkür ediyoruz Emre. Sağ ol.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Görüşmek üzere.
Sen git tapın yalvar yakar günün efendisine. Zeus hiç umurumda değil benim. Elindeyim. Ne isterse yapsın, assın, kessin. Ama çok sürmeyecek onun göklerdeki saltanatı.
Siz yeniler, yeni bir yönetim kurdunuz. Kalenizden içeri dertler belalar giremez sanıyorsunuz. Ama iki hükümdar gördüm ben o kaleden sürülmüş, kapı dışarı edilmiş. Üçüncüsü ki efendisidir bugünkü dünyanın, bu gözlerim görecek onun da en büyük utançla oradan kovulduğunu. Ne sandın sen? Korkacak bir miyim ben? Yeni tanrılara boyun eğecek göz var mı bende? Yok. Hem de nasıl yok? Hiç yok. Bilesin ki değişmem senin köleliğini, benim başıma gelen belalar belasıyla. Bütün tanrılara düşmanım ben. İyilik ettim, kötülük buldum hepsinden. Dilediği kötülüğe kurnazlığa başvursun Zeus. Söyletemez bana istediğini bu utanç zincirlerini çözmeden önce. Salsın üstüme kavuran alevini, ak kanatlı karlara boğsun, afallatsın, allak bullak etsin dünyayı. Yine de söyletemez bana onu tahtından indirecek olanın adını. Biliyordum bana bir bildiri göndereceğini. Abuk sabuk konuşup kafamı şişireceğini. Ama utanılacak bir şey yoktur düşmanın düşmanından kötülük görmesinde. Varsın salsın üstüme çatal dilli alevini. Yarılsın gökler yıldırımlarla. Dünyayı kökünden oynatsın solukları. Dev dalgalarıyla silip süpürsün gökyüzündeki yıldız yollarını. Atsın beni oradan Tartaros'a, o girdapların anaforlarına. Yine de öldüremez beni. Söz değil bu. Olayın ta kendisi. Sarsılıyor yer. Gök gürültüsüne benzer sesler geliyor ta derinlerden. Kıvrım kıvrım sarıyor gökyüzünü yıldırımlar. Birbirine giriyor havanın bütün solukları. Rüzgarlar rüzgarlarla dövüşüyor. Gökler denizlere karışıyor. İşte bu hiç kuşkusuz Zeus'un beni korkutmak için çıkarttığı kasırga. Ey yüce anam benim. Ey sen dünyaya ışıklar saçarak dönen gökyüzü. Gör uğradığım haksız belaları.